Ay dün gece korkunç bir şey oldu. Anlatmazsam çatlarım. Dün eee, şey yaptım işte, gofreti çıkarttım ettim. Ondan sonra birkaç tane işim vardı. Birkaç yere mail göndermem gerekiyordu. Eee, hatta daha hala mailler çok birikmiş durumda. Hiçbirine bakamıyorum. Kenarda bir şeyler açtım. Sonra sonra öbür kenardan birdenbire bir, beni bir TikTok dramasının içine fırlattı videolar. Yani nasıl oldu ben de bilmiyorum. En son Kazıklı Maria'dan bininci kez e, Huzur Sokağı e, kitap incelemesi izliyordum. Bininci kez izliyorum bu arada gerçekten. En son onu izlerken beni TikTok kavgalarına fırlattı. Aa, size bir şey söyleyeyim mi? TikTok'ta yani hiç kimsenin dilinin kemiği yok. Hiç kimsenin. Birbirlerine neler neler, ne laflar, ne böyle yani asla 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 böyle fan kitlesi onların da vardır muhakkak ki. Böyle fan kitleleri önünde asla girilmemesi gereken tartışmalar. Ya size yemin ediyorum kafayı yersiniz. Ben açamam. Hayatta açamam. Ama size şöyle söyleyeyim. Yani korkunç. Mesela canlı yayında benim birisine şey falan dediğimi düşünebiliyor musunuz? İşte kaltako. O şöyle, <laughs> o böyle. Herhangi bir Twitch yayıncısını öyle hayal edebiliyor musunuz? Bak Twitch'i de geçtim. Herhangi bir yayıncıyı o şekilde hayal edebiliyor musunuz? Ben edemiyorum. Ben edemiyorum. Zaten Twitch anında bizi yok ediyor öyle bir durumda. Target harassment'tan. Hatta bazen isim vermeden hani birilerine bir şey söylüyorsun. Seni şikayet ediyorlar. Onda bile uyarı alıyorsun şey diye. Hani sen target harassment yapıyorsun, yapma falan diye sana mail geliyor. Ya ne isim veriyorsun ne bir şey diyorsun. Anlaşılacağı bile bir şey değil. Hani ama karşı taraf anlıyor ya. Benim başıma gelmedi çok şükür. Ama gelen çok insan var. Bak nasıl muhabbet ama nasıl muhabbet. Bir girseniz çıkamazsınız. Bir de bir tane çocuk buldum. <laughs> Sonra, sonrasında ben olayı merak et. Olayı merak ettiğim için başladım mı araştırmaya? Araştırıyorum. Araştırırken bir tane kanal buldum. Video çıkıyor. İşte hani olay dönüyor dönüyor dönüyor. Jeo'ya uyarı gitmişti bir ara bu yüzden. Gitmiştir. Muhakkak ki gitmiştir. Benim bildiğim başka isimler de var açıkçası. Giden o şekilde. Yani alakasız çok bambaşka bir yere diyor. Bambaşka bir yer üstüne alınıyor. Neyse. <laughs> Konumuz o değil. Allah'ım ya Rabbim. Bir tane çocuk olay dönüyor dönüyor sonra çocuk diyor ki bence herkesin önünde bu şekilde kavga etmeleri hiç hoş değil. Neyse hayırlısı olsun. Video bitiyor bir an. Ve çocuğun ve çocuğun bütün videoları böyle. Bak bütün videoları böyle ama. Kafayı yersin. <laughs> Sonra başka bir şey giriyor. Gene başka bir olay oluyor. Ondan sonra diyor ki ben açıkçası bu konuda bilmem kimi haksız buldum. Tabii ki de bize yine de bir şey söylemek düşmez. Neyse bakalım. Hayırlısı. O kadar kötü ki. Ne demek izleniyor mu? Bir gir bak görürsün nasıl izleniyor. Gör <laughs> resmen fitnatör tam tam. Hem olayı eviriyor, çeviriyor, geveliyor, gösteriyor. Hem arkasından böyle kendisi bir cümle bir yorum yapıyor. Ya ben o neyse hayırlısı kısmına bittim ama yani. Korkunç. Gerçekten çok izleniyor. Aşırı izleniyor. Ve mesela TikTok canlı yayın kırılma işte rekor kırılma anlarını falan filan izliyorum böyle. Dün çok fena bir bataklığa düştüm. Yani yayında izlenmez. Yayında kesinlikle izlenmez. Yayında çok fazla insanın kalbini kırabileceğim ihtimali dolayısıyla izlenmez. Çünkü ben dün izlerken bile şöyle <laughs> salaklar falan oldum. Yani bunu yayında yapsam hiç hiç hoş olmaz. Ee, bakıyorsun mesela sürekli olarak şeyi konuşuyorlar. Bazı insanlar var ya mesela bizim chatte de var aynı şekilde. Belli bir sayıyı aşıyoruz mesela, o sayıyı aşınca hani chat'e yazmaya başlıyorlar. Bu arada tamamen iyi niyetli yazıyorsunuz onu biliyorum ama belli bir noktadan sonra pas onu görünce çok rahatsız etmeye başlıyor insanı. Belli bir sayıyı geçiyorlar, tamam mı? Atıyorum mesela on beşten on altıya geçti. Hemen şöyle ha on altı kaldık. on altı kaldık. <laughs> Düşünüyor musun benim yayını o şekilde yaptığımı? Tam konuşuyorum bak şu an sekiz bin olmuş mesela şey yapıyorum. Ha sekiz bin olduk. sekiz bin olduk. sekiz bin. sekiz biniz şu an. Arkadaşlar bu arada beni Instagram'dan da <laughs> takip edin çünkü sekiz bin olduk. Çok çok kötü. Çok bak nefesim falan kesildi güleceğim diye.